Yaptın mı gazını? Nasıl gaz yapıyorsun? Bir daha göster bakayım. Ikınıyor mu? Ne yaptın lan? Pırt yaptın lan. Pırt yapılır mı Tosbik?
Hadi dinleyelim.
Abo.
Dön dünyana dön, dön dünyana dön.
Dön dünya dön.
Dön dünyana dön.
Hadi gaz yap, gaz gaz. Bir daha yap, patlat. Oğlum o topu ağır, kafan yarar.
Alo, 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 alo.
Alo anneciğim, alo. Taş kafa Sude'de.
Anneciğim, dakika başı oldu.
Taş kafa.
Hadi gel bakalım.
Tahsin abi.
Hoşça kal.
Tahsin abi.
Çarşı abi.
Taş kafa Sude.
Hadi gel.
Buraya gel Tahsin abi. Taş kafa Sude. Alo taş kafa Sude.